Evet, herkese mutlu günler sevgili Kanal S izleyicileri. Bolu'daki röportajlarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz ve yanımda çok değerli iki tane abim diyorum ben artık onlara. Başkan Vekili Veysel Bilen ve Genel Müdür Soner Soykan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz kampımıza.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten de geldiğimiz günden itibaren baktığımızda kamp, o aile ortamı çok bambaşka. İşte lobide bir araya gelen futbolculardan tutun, antrenmanda bir arada olan yönetimden futbolculara kadar herkes var aslında ama kampı değerlendirecek olursak kamp sizin için nasıl geçiyor? Veysel abiden başlayalım.
Yok yok, Soner Bey tamamen burada geçirdiği için.
Tamam. Evet.
Yani ilk etap kampımız Samsun'da oldu. İkinci Erzurum'da yaptık biliyorsunuz. Bolu kampımızda daha çok böyle hazırlık maçları ve teknik taktik antrenmanlarla geçecekti. Yeni transferlerimizin de o Bola ve Nano da katıldı bu transferlerimiz içinde. Gayet anlattığım gibi, bahsettiğim gibi arkadaşlık ortamı üst seviyede. Çalışmalar çok iyi bir şekilde devam ediyor. Çok şükür sakatlık problemleri yaşamıyoruz. Keyifli, huzurlu, kazasız, belasız bir kamp geçiriyoruz. İşte başkanımız da o arada transfer komitesi hep birlikte yeni transfer çalışmalarına da hız vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde yeni sezon hazırlıyoruz. Yarın da bir önemli bir hazırlık maçımız var Eyüpspor'la. O maçı da oynadıktan sonra Perşembe günü de Bodrum'da oynayıp Cumartesi sabahı kampımızı noktalayacağız inşallah hayırlısıyla.
Hı hı. İnşallah. Şimdi tabii ki Başkan Yüksel Yıldırım da buradaydı. Gerçekten baktığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla telefonları hiç susmuyor. Çok ciddi bir şekilde bir çalışma var ve sürekli toplantı halindeydiniz. Biraz ona değinmek istiyorum Veysel abi. Toplantı tabii ki çok hummalı geçiyor. Her şey Samsunspor'un iyiliği için, başarısı için. Onunla ilgili neler söylemek istersin?
Evet. Şimdi tabii biz yaklaşık 3 gün evvel ben de işte Suat Bey'le beraber katıldım kampa. Hafta sonu da dediğiniz gibi başkanımız da buradaydı. Hem icra kurulu olarak hem başkanımızla beraber transfer komitesinin yoğun çalışmasını hafta sonu olmasına rağmen burada devam ettirdik. Ben önce yani kamptaki gözlemimi ifade edeyim. Gerçekten futbolcu kardeşlerimiz kaldığımız yerden, geçen sezondan devam eden aidiyet duygusu içinde, takımdaşlık ruhuyla, birbirlerine saygı ve sevgi çerçevesinde iyi bir aile ortamını burada da devam ettiğini gördük.
Evet.
Onun için burada başta teknik ekibimiz, yönetimdeki kardeşlerimiz, Takımdaki oyuncu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, bilhassa takım kaptanları, yeni gelen arkadaşları da içlerine alarak çok güzel bir ortam oluşturmuşlar. Bunu burada gözlemlemekten mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu da bizim içinde bulunduğumuz sezon için en önemli silahlarımızdan bir tanesi olacak.
Evet.
Ne kadar iyi kadro kurarsanız kurun, eğer takım olamıyorsanız başarılı olmanız mümkün değil. Biz geçen sezon bu takım olma özelliğini üst seviyeye taşıdığımız için ligi bildiğiniz üzere çok erken bir vaziyette şampiyon olarak tamamladık.
Evet.
Başkanımızın kampa gelmesi de tabii takım açısından büyük bir motivasyon oldu. Gece geç saatlere kadar transfer komitesi ve hocamızla beraber takıma yapılacak yeni takviyeler konusunda çok yoğun bir çalışma ortamı var. Ama takdir edersiniz ki taraftarlarımız da şunu bilmeliler ki en iyisini yapmak, takım halinde takımı oyununu sahneleyecek oyuncu ve karakterli oyuncu grubunu seçmek çok kolay olmuyor. Hem fiyatlar açısından baktığınız zaman hem takım oyunu sağlayacak, takım oyunu içerisinde üzerlerine düşen görevleri layıkıyla yapacak karakterli oyuncu grubunu bir araya getirmek için seçici olmak durumundasınız. Bu nedenle başta başkanımız olmak üzere İstanbul'daki scout'taki arkadaşlarımız, buradaki teknik kadromuzun içindeki analizcilerimiz, biz icra kurulu mümkün olduğunca sağlıklı doğru karar vermek ve sezon içerisinde acabalara yer vermeyecek, doğru kararlarımızın arkasında durup sezonu da istediğimiz yerde tamamlayacak, taraftarlarımızı mutlu edecek bir kadro oluşturmak için çabalıyoruz. Bunun için biraz zamana ihtiyacımız var. Tabii bu zamana ihtiyaç deyince taraftarlarımız şunu diyecekler ya, zaman diyorsunuz 2 hafta sonra lig başlıyor diye. Ama transfer dönemi malumunuz o Eylül'ün 15'ine kadar devam ediyor.
Eylül.
Ekonomik koşullar ortada. Birçok kulüp zaten transfer tahtası kapalı. Transferlerini yapamıyorlar. Bizim onların pozisyonuna göre avantajlarımız olmakla birlikte asla hani bunu ihmal derecesinde değerlendirmiyoruz. Onun üstüne biz daha çok çalışıp daha çok mesai verip iyi bir takım kurmak için çaba sarf ediyoruz. Bu nedenle bu önümüzdeki 15 gün içerisinde inşallah 4-5 tane daha takımımıza katacağımız takviyelerle lige hazır hale geleceğiz. Hocamızın ifadesi şu anda Takımımızın %60-70 seviyesinde hazır olduğunu ama 2 hafta içerisinde de tamamen ligi hazır hale geleceğimizi ifade ediyor.
Peki şunu söylediniz cümlelerinizden aldığım kısımda 15 gün içerisinde birkaç transfer daha gerçekleştireceğiz dediniz. Ve hangi mevkilerde olacak bu birkaç isim?
Valla bizim zaten şimdi baktığınız zaman sizler de takip ediyorsunuz. Kaleci ve defans hattımıza baktığınız zaman tamam savunma hattımızın tamamlandığını söylemek mümkün.
Evet, savunma.
Şu andaki arayışlarımız tamamen orta alanda, yani bize skor üretecek ve ilerideki oyuncularımızın oyun planı içerisinde pozisyon yaratacak oyuncular bizim hedefimiz. Bir de mümkün olursa iyi bir santfor bulabilirsek, golcü bulabilirsek ki onun arayışı içindeyiz. Bunlar eksiklerimiz olarak hocamız da bunları istiyor zaten.
Peki şuna geleceğim. Evet, taraftar hep transfer istiyor, transfer istiyor diyoruz. Çünkü onlar da heyecanla bekliyor ligi ve fikstür de çekildi. İkiniz de fikstür çekimindeydiniz. Çekimi Veysel abi gerçekleştirdi. Peki fikstüre baktığımızda nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk 5 haftayı özellikle.
Ya sonuçta bütün takımlarla oynayacağız tabii ama yani benim kendi şahsi fikrim, kendi iç değerlendirmemizde sağ olsun Veysel Bey iyi bir kura çektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Eline sağlık. İlk 5 maçımızda kolay gibi görünen maçlar da var. Çok zor görünen maçlarımız da var. Fenerbahçe ile içeride oynayacağız. Galatasaray maçımız var peşine. 5. hafta sanırım.
Evet.
Büyük takımlar yani 4 bu şeylerle ilgili yani ligde iddialı takımlar biraz daha sezon başındaki sıkıntılar yaşıyorlar. Onlarla bence ilk haftalarda oynamak
Evet. Tam kadroları oturmamış oluyor.
bizim için bir avantaj. Ama yani avantaj da olabilir, dezavantaj da olabilir. Onların ne yaptığı değil, bizim ne yaptığımız önemli tabii. Nasıl başlarsak öyle gidiyor bu lig birazcık. Ben çok iyi başlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü takımda o hırs, o azim, o şey görünüyor. Yani Süper Lig'de kolay maç yok. Bizim bu ligde bile, PTT 1. Lig'de bile kolay maç yoktu. Süper Lig'de içeride dışarıda oynayacağınız her maç, her an skoru değiştirebilecek oyuncular var. Yani hangi takım motive olup isteyip arzularsa, çok hedefine yürümek isterse onlar başarılı olacak diye düşünüyorum. Ben fikstürden çok umutluyuz. İnşallah ilk 5 haftayı çok güzel, 5-6 haftayı çok güzel geçeceğiz. Veysel Bey'in tekrar buradan eline sağlık. Her zaman olduğu gibi güzel kura çekti bize.
Evet.
Eli uğurlu o zaman Veysel abinin.
Yani tabii hep başkanımız söylüyor, şimdi Soner Bey söyledi. Yani ben de kişisel değerlendirdiğim zaman o kura çekimine giderken gönlümden ne geçirdiysem şükürler olsun ki o yani hem hafta bazında baktığın zaman hem fikstürün, işte oynayacağımız sahaların, hava koşullarının da değerlendirildiği bir fikstür gibi gözüküyor ama Soner Bey'in söylediği gibi gerçekten başkasının, başka takımların ne yaptığı değil, bizim ne yaptığımız, bizim ne kadar istediğimiz ve sahadaki oynayan kardeşlerimizin 90 dakika ya da hakemin bitiş düdüğü bitinceye kadar, çalıncaya kadar verecekleri performans, mücadele ruhu son derece önemli.
Evet. Tabii ki şimdi Süper Lig'de Samsunspor 11 yıl aradan sonra şampiyon olarak ki haftalar öncesinden şampiyonluğunu ilan ederek Süper Lig'e yükseldi. Peki genel olarak tabii ki isimleri veremeyeceğiz buradan televizyonda olduğumuz için ama sponsorluk çalışmaları nasıl gidiyor? Özellikle de bu stadyumla alakalı ya da Samsunspor'a verilen sponsorluklar nedir ne değildir diye de çok fazla merak eden izleyicimiz var.
Ya çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle Veysel Bey'in önderliğinde sponsorluk çalışmaları, işte holdingden marketing bölümünde arkadaşlarımız da var. Yalnız bu konuda hani Yüksel Bey özellikle biraz seçici. Samsunspor'un ismiyle beraber aynı kulvarda, aynı hızda, aynı pozisyonda gidebilecek isimlere bakıyoruz. Yoksa çok fazla isim var tabii. Böyle hem maddi hem manevi anlamda bu yerleri doldurabilecek isimlerle anlaşabildiğimiz durumda değerlendireceğiz tabii. Çok fazla isimle görüşüyoruz. Özellikle Veysel Bey görüşüyor. Kendisi de anlatacaktır.
Şimdi tabii Süper Lig'e çıktıktan sonra zaten var olan Samsunspor sempatisi ve ilgisi çok daha fazla arttı. Hakikaten ulusal anlamda da evvelden lokal sponsorlar vardı. Şimdi çok daha ulusal sponsorlar Samsunspor'la işbirliği yapmak için harekete geçtiler. Ama Soner Bey'in de söylediği gibi gerçekten başkanımızın üzerinde hassasiyetle durduğu nokta Samsunspor ismine ve camiaya yakışır sponsorlarla birlikte hareket etmek, global dünya içerisinde yer almış firmalarla hareket edebilmek. Bu gerçekleşirse sponsorluklarımız daha da artacak. Ama şu an haliyle baktığımız zaman geldiğimiz nokta itibariyle geçmiş yıllara göre iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Şu an itibariyle 52 locamızın 45 tanesi fiilen satıldı. Sponsorlarımızla beraber şu anda batı tarafındaki localarımız tamamen bitti. Doğuda 3 tane locamız kaldı. Onu da bekliyoruz yani çok 4-5 tane talipli var. Onların içerisinden biraz seçici davranacağız gözüküyor. LED'lerimize bakıyoruz. Şu anda LED'lerimiz tamamen dolmuş durumda. 90 dakikayı da doldurduk. O eksik tarafımız kombinelerimiz. Başkanımız da zaten serzenişte bulunuyor.
Evet.
Yani Samsunspor ve camiasına 5000 tane Süper Lig'de 5000'e anca gelebildik. Bir kombine satışı bizi üzüyor. Yani sezona başlarken işte Genel Müdürümüz Soner Bey, Samsun'daki pazarlama ve satıştaki arkadaşlarımız bütçe yaparken biz hedefimiz 10.000 kombineyi buluruz diye yola çıkmıştık. Burada eksik olduğumuzu söyleyebilirim. Ama inşallah hani ilk maç Sivas'ta deplasmanda iyi bir sonuçla dönersek ki döneceğimizi ümit ediyorum. Fenerbahçe bizde oynayacağımız ilk büyük maç olacak. O bağlamda o hafta ben kombinelerde bir artış bekliyorum.
Artış olacağını.
Aybaşı olması dolayısıyla ekonomik koşullar da ortada. Zaten biz başarıyı yakaladıkça normal bilet satışlarını zaten söylemiyorum. Bizim taraftarlarımız başarılı oldukça takım desteklenmesi gerektiği noktada fedakarlık yapıyorlar. Yine ben tahminim ortalama seyirci potansiyelinde işte büyük takımları, İstanbul takımlarını üç büyük olarak çıkarsak Anadolu'dan işte bir Trabzonspor ve Samsunspor olarak biz rekorları kıracağız. 16-17 bin ortalamayı tutarız diye düşünüyorum. İnşallah da hem alacağımız puanlarla hem centilmen taraftarlarımızla hem de stadı dolduran taraftarlarımızla Süper Lig'e yeniden geldiğimiz lige renk katmayı düşünüyoruz, umuyoruz.
Peki çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Son olarak camiamıza, taraftarımıza, birçok mutlu haber bekleyen, transfer <laughs> haberi bekleyen taraftara neler söylemek istersin?
Yani taraftarımız rahat olsun ama ben onlara da çok hak veriyorum. 11 yılın özlemi var. Büyük beklentiler var. Bazen işte bizi eleştiriyorlar.
Mantıklı, düzgün ve yani seviyeyi bozmadan eleştirilere çok hak veriyorum ben. Transfer beklemelerinde de çok büyük haklılıkları var. Biz o her şeyi onlar için yapıyoruz. Başkanımızın önderliğinde. Biz de istiyoruz ki her şey çok güllük gülistanlık olsun. İşte onlarca futbolcu gelsin onlar ama işte bazı şeyler var ki doğru adımları doğru zamanlarda atmak lazım. Ama dediğim gibi taraftarımıza da bunu çok görmemek lazım. Aklı selim taraftar zaten nasıl eleştireceğini de biliyor, doğru eleştiriyor ama bazı kesim var. Ne desek, ne yapsak ağzımızdan çıkacak bir tane yanlış sözü, dilimizin sürçmesini bekleyip böyle bize zarar vermek için mi diyeyim, yıpratmak için mi diyeyim? Yani bu aslında kişisel bizi yıpratmıyor, camiayı yıpratıyor, hepimizi yıpratıyor. Taraftarımıza benim buradan özellikle söyleyeceğim. Burada biz hep birlikte güçlüyüz. Onlarla beraber güçlüyüz. Futbol takımımızla, yöneticilerimizle, çalışma arkadaşlarımızla, sizlerle, basınla beraber. Yani böyle hata arayan değil, hatayı birleştiren, birlikte nasıl toparlarız, nasıl daha iyi yolu buluruz, birbirimize daha doğru yolları nasıl gösteririz? Biraz bu yolda bakmamız lazım. Çünkü lig maratonu başladığında çok kötü günlerimiz de olacak, iyi günlerimiz de olacak. Bu konuda camia olarak hep birlikte kenetlenip aynı hedefe beraber yürümemiz lazım. Geçen sene yaptığımız gibi. Bu şekilde hareket edersek doğrularımızı da yanlışlarımızı da hep birlikte daha iyi süzgeçten geçirir, daha iyi noktalara getiririz diye düşünüyorum. Merak etmesinler, takımımıza, hocamıza güvensinler. İnşallah Samsunspor bu sene bu ligde alnının akıyla, iyi başarılarla, güzel başarılarla umduğu, hedeflediği noktalara gelecektir hep birlikte.
Teşekkür ederim mesela.
Evet, ben de bu vesileyle öncelikle bize şu ana kadar destek olan ve bizimle yaklaşık 4-5 yıldır beraber yürüyen sponsorlarımıza, loca ve led alarak bize destek veren kişi ve kurumlara, kombine alan taraftarlarımıza, deplasman demeden, yaz kış demeden bizi destekleyen Büyük Samsunspor taraftarlarına, yanımızda olup eksiklerimizi, hatalarımızı örtmek için bizim kolumuza girenlere hem şükranlarımızı ifade ediyorum hem teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte çok daha güzel başarılara, zaferlere imza atacağız. Şu ana kadar yanımızda durmayan ya da uzaktan seyredenlere de çağırıp biz birlikte büyük bir aileyiz.
Bir elin bir şey yok ama iki elin sesi var. Tabii ki hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimizin eksik ve hataları var. Ama çok şanslı bir şehriz ve de çok şanslı bir takımız ki Yüksel Yıldırım gibi bir başkana sahibiz. Onun zaman zaman moral olarak çöktüğü zamanlar oluyor. Onun o çöküşlerine fırsat vermeden hep yanında durmamız. Maddiyat önemli ama manen yıpranmaması için elimizden ne geliyorsa yapmamız, bunun şevkini kırmamamız lazım. Bu nedenle biraz üsluplarımıza eleştiri yaparken Soner Bey'in söylediği gibi niyetlerimize dikkat etmemiz gerektiğine inanıyorum. Sonunda kazanan bizler değil, sizler değil, Samsunspor camiası olacak. Başarılı olursak başarılarımızla anılacağız. Başarısız olursak ki geçmişte bunun örneğini gördük. Kayyumlara kalmış bir Samsunspor. Neredeyse kapanma tehlikesiyle ki Türk futbolunda tarih olmuş ve damga vurmuş kulüplerin şu anda bulundukları ortamları düşünürsek geçmişten ders alıp geleceğe umutla bakmak için tek yumruk olmamız lazım. Bu vesileyle sizlere de teşekkür ediyoruz. Kanal S her zaman yanımızda oldu.
Her zaman.
Başta siz olmak üzere patronunuzdan genel müdürünüze kadar hepsine şükranlarımızı, teşekkürlerimizi ifade ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz de her zaman söylüyoruz, Samsunspor'un olduğu her yerde biz de varız ekip olarak.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum yayına da katıldığınız için.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Genel Müdür Soner Soykan ve Başkan Vekili Veysel Bilen'in röportajlarıyla sizlerleydik. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.